Öğrenciler için en iyi tabletlerden bir tanesi Galaxy Tab S9 Ultra. Biliyorsunuz Galaxy Unpacked'te bunlar tanıtılmıştı. Z Fold 5 ve Z Flip 5 ile beraber. Gerçekten çok güzel özelliklerini deneyelim. Kalemi gerçekten çok böyle akıcı yazı yazma deneyimi sunuyor. Ondan sonra bununla ayrıyeten hem bunu alabiliyorsunuz hem de bu cover keyboard veya şöyle kılıf alabiliyorsunuz magnetik. Gerçekten çok güzel özellik. Ayrıca 120 Hz ekran yenileme hızı işlevselliği artırıyor bence. Ondan sonra kamerası da hiç fena sayılmaz. Onu da şöyle size deneyimlemek istiyorum. Size gösterip deneyimletmek istiyorum. Gerçekten çok güzel ve çoklu pencere özelliği gibi aynı Windows gibi tabletinizi böyle kontrol edebiliyorsunuz. Ya da normal tablet modunu alıp multi-screen moduna geçebiliyorsunuz. Fotoğraf diyorum. Gerçekten çok güzel. Yani nasıl diyeyim size? Şöyle şey ayarlayabiliyor. Şunu şöyle şey yapalım. Evet. Böyle ayarlayabiliyorsunuz pencereyi. Gerçekten böyle laptop gibi kontrol edebiliyorsunuz. Yani nasıl diyeyim? Tam bir öğrenci bilgisayarı aslında. Ve bununla beraber oyunlarınızı da bir de kolay kaldırabiliyor. Yani fazla oyun yükletseniz bile şey yapabiliyorsunuz yani. Bir tek yani nasıl diyeyim? Çok güzel tablet diyebilirim yani. Abi bu depolama alanı kaç GB'tı? Tab S9 Ultra'nın kaç GB? Evet. Evet. 1 TB'a kadar mesela fazla oyun yükleseniz bile hiçbir şey olmuyor yani size. Gerçekten çok güzel tablet yani arkadaşlar. Bu arada arka kamerayı size şöyle göstermek istiyorum tabletin. Tab S8 Ultra ile kıyasla yani biraz daha iyi olmuş. Çıkık olmuş ama mesela şöyle kılıf alırsanız, gerçekten çok güzel şey yapabiliyor. Şöyle kılıf alırsanız hiçbir şey olmuyor. Evet. Bu arada öğrenci tableti demişken yani ben en uygun tablet olarak Tab S6 kullanıyorum ama yani ben almak istediğim tabletlerden bir tanesi de bu yani arkadaşlar. Ve oyunları güzelce kaldırabiliyorsunuz. Kutu içerisinde dahili S Pen var. Suya toza karşı dayanıklı ilk S serisi tablet var. Daha önceki tabletlerde böyle görmediniz. Ama böyle olması çok güzel özellik. Yani benim tabletimde bile böyle özellik yok ama benim telefonumda var. Saatimde var, kulaklığımda var. Yani güzel tabletler diyebilirim yani arkadaşlar. Gerçekten çok güzel özellik diyebilirim. Android 13 ve One UI 5.1 özelliği var. Gerçekten çok güzel arayüze sahip olması. Ve istediğiniz gibi Galaxy ekosistemi oluşturabilirsiniz. İster Book'unuzla, ister Galaxy Buds'ınızla, ondan sonra telefonunuzla, bilgisayarınızla beraber böyle üçlü ekosistem veya nasıl diyeyim Smart Tag'le beraber işte S serisi, bunlar A serisi falan. Böyle bütün Galaxy telefon modellerini, tablet modellerini alırsanız çok güzel bir Galaxy ekosistemi oluşturabilirsiniz. Nasıl olmuş yorumlara yazın.